Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Ayak koydu. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İyi okudu. Etkili bir hamle. Top kalecide. Beckenbauer. Kontratağı başlatabilecek mi? Vinicius Junior. Ve müdahale etmeyi başardı. Beckham. İki taraf da pek risk almak istemiyor gibi görünüyor.
Beckham topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Hemen müdahale etti. Griezmann. Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya. Tehlikeli bir pas. Karşı atak başladı. Taça çıkıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Griezmann mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Yine ortaya doğru. Dixon ön sezilerini devreye sokuyor. Messi. Costacurta geriden hemen oynadı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Sanırım offside. Evet, offside.
Koşan arkadaşına doğru sert ve planlı bir baskı. Pas isabetsiz. Kısa ve isabetli paslar. Messi. Tempo yükseltebilirler. Çok yerinde bir müdahale oldu. Dixon. Vites yükseltiyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Beckenbauer. Nefis bir müdahale. İleriye doğru oynuyor. Griezmann. Costa Curta. Araya girdi. Güzel hamle. Rummenigge.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Gravenberch uzaklaştırıyor. İlk 45 dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Sağa doğru. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Griezmann. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Lamine Yamal. Dixon. Dixon sağdan güzel ilerledi. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikte geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Hello attendees, this is a lost children announcement.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Özellikle de ileri uçtaki oyuncular için moral bozan bir yarı izledik. Bekledikleri topları bir türlü alamadılar.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Substitution.
Yeniden bir aradayız. Maçın ilk yarısında gol yok. Griezmann. Roberto Carlos.
Ve pasa müdahale geldi. Kontratak fırsatı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Roberto Carlos. Beckenbauer. Benetti. Griezmann. Fırsat yaratmayı başardı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Fenerbahçe topu tekrar alıyor. Cantona güzel yakaladı. Maçın 3'te 2'si geride kalmak üzereyken henüz gol göremedik. Cantona. Beckham. Roberto Carlos. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz.
The attendance for this match was 71,550.
İşini güvenceye almak istiyor. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Topu uzaklaştırmak için orada. Ani bir kontratak şansı. Güzel bir pas geldi. Yakalayabilir. Vurdu, gönderdi. Değerlendirebilir. Ve top ağlarda. Karşılaşma nihayet hareketleniyor. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
Salah ve top takıma geri dönüyor. Cantona offside pozisyonunda. Beckham. Roberto Carlos. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Karar köşe vuruşu.
Substitution for Fenerbahce, number 10, Griezmann.
Değişiklik zamanı.
Coming on to replace him is number
Bu değişikliği bekliyorduk.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
21, Neymar.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Fenerbahçe için kontratak fırsatı.
Yakalayabilecek mi?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Geri ortaya yolladı.
Fenerbahçe için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Müdahale hiç gecikmedi. Neymar. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Drogba. Costacurta güzel uzaklaştırdı. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Daha ileriye gönderdi. Çok önemli bir müdahale.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Rummenigge. Neymar. Neymar. Drop şut deniyor. Gol geldi. Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor.
The goal scorer for Fenerbahce after 89 minutes is number 18, Didier Drogba.
Hamlelerin böyle kısa ama öz bir şekilde tamamlanışını izlemek gerçekten büyüleyici. Sanki birbirlerinin akıllarını okuyorlar.
Didier Drogba.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Drogba.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım.
Substitution for Fenerbahce, number 2, Franz Beckenbauer.
Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Coming on the field is number 6, Pep Guardiola.
Çok güzel okudu. Ve bitirdi. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. Cantona maçın adamı seçildi.